Temel yaşam desteği çocuklarda nasıl yapılır? Çocuklar bir sekiz yaş arası kabul ediliyor. Yine geldim, olay yeri güvenli mi kontrol ettim. İlk yardımcı olarak kendimi tanıttım. Yakını varsa izin aldım. Hastaya yaklaşıyorum. Önce sesli uyaran verdim. İyi misin, beni duyabiliyor musun? Cevap alamadım. İkinci basamağa geçiyorum. Ağrılı uyaran. İyi misin, beni duyabiliyor musun? Yine cevap yok. Ortam kalabalık. O zaman diyoruz ki siz bir bir iki arayın. Siz şok cihazını getirin. Ağız içi kontrolünü yaptım. Ve baş çene pozisyonunu vereceğim. Yine doksan derece olacak. Eğer ortam kalabalık değilse, biz yalnız isek beş tur yaptıktan sonra kendimiz bir bir ikiyi arıyoruz. Şimdi eli göğse koydum. Bak dinle hisset yapacağım on saniye boyunca. Baktım yok. Şimdi temel yaşam desteğine başlayacağım ama iki tane kurtarıcı solunumla. Kapattım burun kanatlarını. İki tane nefes verdim. Yarım ciğer dolusu olarak ölçülerimi alıyorum ve elimi yerleştiriyorum. Bu sefer çocuk olduğu için tek elle yapacağım. Yine otuza kadar sayıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on iki, on üç, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi nefese geçiyorum. Diyelim ki şok cihazı geldi. Makineyi açıyorum. Çocuk olduğu için zayıf ya da cılız olduğunu düşünerek eğer elinde
Pedleri resimde gösterildiği gibi hastanın çıplak göğsüne uygulayın. Pedlerin konnektörünü yanıp sönen ışığın yanına takın.
yetişkin pedleri varsa bir tanesini göğüs ortasına, diğerini de iki kürek, kürek kemiği arasına yerleştiriyorum.
Pedleri yapıştırın ve konnektörü takın.
Konektörü taktım.
Kalp ritmi analiz ediliyor. Hastaya dokunmayın.
Hastaya dokunmayın diye komut veriyorum.
Şok öneriliyor. Şarj ediliyor. Hastaya dokunmayın. Şoku vermek için şimdi turuncu.
Şimdi turuncu tuşa basıyorum.
Şok verildi.
Hemen hazırlandım. Elimi yerleştirdim.
Gerekiyorsa otuz kalp masajı, iki suni solunum olacak şekilde temel yaşam desteğine başlayın.
Diyelim ki tepki verdi hasta. Makineyi hiç kapatmayacağım. Ama şimdi eğitim videosu olduğu için kapatıyorum. Tepki verdi denildi ama ben inanmayacağım. Eğilip bak dinle hisset yapacağım.
Soluk gelmiş, emin oldum. Diğer adıma geçiyorum. İkinci değerlendirme. Baş, boyun, gövde, bacaklar, kollar kontrol ettim. Bir sıkıntı yok. Hastaya koma pozisyonu vereceğim. Bu sefer yine aynı yetişkinde olduğu gibi yakın kol ve bacağı uzatıyorum. Uzaktaki kolu alıp yanağına yerleştiriyorum. Bacağını büktüm. Omuz ve kalçasından tutarak hastayı çevirip omurgasını kontrol ediyorum. Ve üç beş dakikada bir kontrolünü yapacağım.